Tırnaklarımı mı göstereyim yakından? Tamam, göstereyim. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Daradaran. Şöyle yapayım. Burada bir tane kiraz var. Burada çilek var. Burada yaprak var. Burada kivi var. Turuncuda şey var. Portakal var. Öyle. Yani e, mora bunu koyduk. Pembeye bunu, maviye bunu, yeşile bunu, turuncuya da bunu koyduk. Yani bence çok güzel oldu. Baksanıza şuna ya. Sizce güzel mi? Gelmedi elimden. Tut ellerimi bakayım. <gasps> Abla şu projeyi tekrardan söyle. Şöyle bir tane YouTube videosu var. Bu YouTube videosu bir YouTuber arkadaşla olacak. Ee, belki şehir değiştirme ihtimalim olabilir bu video için. Bu bir. Bir de farklı bir proje var. Bu da TikTok'tan bir arkadaşımla olacak. Ee, güzel olacak. Neyse tamam, okey, bu kadar. Dara dara dan dan, dara dan dan, dara dara dan dan, dan dan. Olmasın. Ne dersin? Oğlum bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Psikolojim bozuluyor bakın. Beynin de yok. Kalbin de yok. Odunsun zaten. Oo! Seni çok sevdim. Yanaklarımı sıkmak ister misin? Canımı sıkacağıma yanaklarımı sıkıyor en azından. Ha ha ha. Gördünüz mü? Ha. Fermuarım açık falan değil. Yalan niye konuşuyorsunuz? Tövbe. Buna yüz mü çiziliyor? Hayır. Yüzsüz ne haber? <laughs> Çisem Aydın teşekkürler. Yüzlü olanlarını da gördük arkadaşlar. Ben yüzsüzünü tercih ediyorum. Bakın en azından yüzü yok. En başından beri. I am the one, the Zaten ilk işim şu anda size söylemek olacak. Çünkü proje için çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Hı hı.
Hı, hı, hı. Hayır, İstanbul'da çekilecek pazartesi günü. Pazartesi mi çek? Ama ben bütün detayları verdim. Oğlum ben delirince hiç ağzımda bir şey durmuyor benim. Ben delirdiğimden beri her şeyi söylüyorum bakın. Şş, biri beni durdursun. Sonra bana çıkıp diyorlar ki hani susuyordun. İşte düşünün bu susmuş halim. Bir de konuşsam neler neler olacak da. Darı darı dın dın. Kız Kerem Bürsin değil. Kerem Bürsin olsa söylerim zaten. Deliler. Hay.